Merhabalar, ben operatör doktor Yurdakul İlker Manavbaşı. Plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere her hafta e, videolarla ulaşarak yapacağımız ameliyatlar e, hakkında bilgiler sunacağım. <clears throat> Şimdi e, bugün isterseniz e, liposuction konusuyla başlayalım. E, liposuction nedir? Yani vakumlu yağ çekme yöntemi. E, vücuttan hastanın fazla bulduğu bölgelerden e, yardımcı aletler vasıtasıyla küçük deliklerden e, o bölgelere girilerek kanüller vasıtasıyla e, yağ çekme işlemine liposuction diyoruz. E, bunu çeşitli isimlerle de duyabilirsiniz. Mesela e, liposhaping, yani yağa şekil verme. Liposculpturing, yine aynı şekilde yağa şekil verme. Ve günümüzde <clears throat> en çok e, çok daha popüler ismiyle e, Brazilian Butt Lift, yani nedir? E, yağ alarak ve daha sonrasında, yani bir bölgeden yağ alarak başka bir bölgeye de yağ ekleyerek vücuda şekil verme işlemi. Ee, <clears throat> yani bu tanımlar sizi e, yanıltmasın. Temelde yapılan işlem yağın alınarak bir bölgeden ve bir başka bir bölgeye eklenerek vücuda şekil verme işlemleridir. Tabii ki liposuction ilk çıktığında böyle bir şey değildi ama zaman içinde buralara evrildi. E, tabii ki alınan miktarlar da <clears throat> hastanın yağ fazlalığına, vücudunun şekline göre değişiklik arz ediyor. E, şimdi liposuction isminden de anlaşılacağı gibi vücut yağına şekil verme e, ameliyatı. Hastanın eğer cilt fazlalığı da varsa o zaman e, liposuction tek başına hastanın problemlerini çözmek için yeterli olmuyor. Bu durumda e, yine liposuction'a vücuttaki, yani bu fazla derinin çıkarılarak e, eklendiği ameliyatlar var. E, bunlar vücut şekillendirme ameliyatları. Ancak bunları isterseniz başka bir videoda anlatalım. Bugün biraz daha e, bu liposuction konusuna odaklanalım. Şimdi <clears throat> biz liposuction'ı niçin yapıyoruz? E, temelde yağ fazlalığını gidermek amacıyla yapıyoruz. Bu yağ fazlalığı nerede olabilir? Şimdi yukarıdan başlayalım. E, gıdıda olabilir, efendime söyleyeyim, kollarda olabilir, memelerde olabilir. Özellikle erkeklerde bunun adına jinekomasti deniyor. Yine kadında da aynı şekilde e, büyük meme fakat sıkı derisi varsa liposuction yöntemi kullanarak memelerde bir miktar küçültme de sağlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde e, kambur denilen hörgüç kısmında fazlalık olabilir. Bu kullanılan ilaçlara bağlı olabilir ya da daha önce geçirilmiş e, liposuction ya da başka türlü ameliyatlarla burada e, yağ birikmesi olabilir. Sırtta, belde yağ fazlalığı olabilir. Karın bölgesi, daha sonra aşağılara indiğimizde <clears throat> basenler, Uyluk yani üst bacak, iç kısmı, diz içleri, yine aynı şekilde uyluğun ön kısmı ve akabinde biraz daha aşağı inersek alt bacakta ve ayak bileklerinde yağ fazlalığı liposuction'la alınabilir. Şimdi e, bu yağ fazlalığını belirledik. Bunun e, peki miktar var mı? Yani bir üst sınır var mı? Şimdi temelde aslında hastalarımızın e, biz şu şekilde ayırabiliriz liposuction için gelen hastaları. Bir zayıf hastalar ama belli bölgelerinde yağ fazlalığı. Yani bu saydığımız bölgelerin bir ya da ikisinde yağ fazlalığı olan hasta grubu. Bunlar genelde zayıf hastalardır. E, spor yaparlar, diyet uygularlar. Yani daha doğrusu e, yeme alışkanlıkları daha sağlıklıdır. E, bu kişilerde çok fazla kilo alıp verme olmaz. Genelde kiloları sabittir ama belli bazı bölgeler vardır ki o bölgelerden fazla yağlardan kurtulamazlar. Ne yaparsa yapsınlar. Bunlar ideal liposuction adaylarıdır. E, genelde alınan miktar da e, aşağı yukarı işte yarım litre ile bir buçuk iki litre arasında değişir. E, bir diğer grup e, genel <clears throat> e, bu saydığımız bölgelerde yağ fazlalığını e, aşağı yukarı beş altı kilolara kadar çıkan bir grup. Bunlar da yine e, aşağı yukarı bizim böyle altı bölge liposuction, yedi bölge liposuction gibi isimler verdiğimiz işte karın, bel, sırt, kadınlarda en fazla karın, bel, sırt ve basenleri içeren, yine aynı şekilde uyluk içi ve diz içinin çoklukla yani daha fazla sayıda hastanın muzdarip olduğu bölgelerdir. Bunlar tabii hastalarda ciddi manada vücut şekillendirme işlemleri, yani bu liposuction'da vücut şekillendirme gerçekleştirmiş oluyoruz. İşte o ismini duyduğunuz liposhaping, liposculpturing gibi ameliyatlar bu kişilerde gerçekten o <laughs> anlamını buluyor. Şimdi son yıllarda özellikle <clears throat> bu liposuction'la alınan yağların yeniden hastanın belli bölgelerine verilerek kullanılması yöntemleri var. Bunların en bilinen ismi Brazilian Butt Lift. Yani popo ve basendeki çukurlara yağ enjeksiyonu yaparak vücuda şekil verme. Yani burada amaçladığımız nedir? Karın ve bel bölgesindeki fazlalıkları alarak bel oyuntusu oluşturmak. Sonra basen alt kısmındaki çukurları ve popoya yağ enjeksiyonu vererek bu bölgedeki çıkıntıyı oluşturmak. Yani içeri kavis, dışarı kavis. Yine aynı şekilde bacakta varsa, alt basende ve bacakta fazlalık varsa onları da alarak bir doksan altmış doksan ya da ne bileyim işte ince bel, dış bir güzel bir basen bölgesi, yine ince bir diz bölgesi elde ederek ideal bir kadın vücudu ortaya çıkartma işlemi.
Bunun dışında <clears throat> biraz önce dediğimiz gibi erkeklerde belli bölgelerde toplanan yağlar alınabilir. Bunlar memede olduğu zaman jinekomasti oluyor biliyorsunuz. Bunların da yine liposuction yöntemiyle almış oluyoruz. Bir diğer liposuction türü diyelim ya da çeşidi Hi Def liposuction. Yani bunun da yine çeşitli isimleri var. Six Pack diye geçiyor, Hi Def diye geçiyor. E, Nedir burada yapılan işlem? E, Derin tabakadaki yağlarla birlikte yüzeyel, yani derinin hemen altındaki yağların da alınarak e, yüzeyel yağlara şekil verilmesi. <clears throat> Burada daha ziyade atletik bir karın, atletik bir e, bel, e, atletik bir sırt, hatta atletik bir kol ve bacak e, bu şekilde elde edilmiş oluyor. <clears throat> Yine aynı şekilde erkeklerde meme bölgesine de müdahale edilerek komple bir vücuda atletik bir görüntü verilmiş oluyor. Biz bu ameliyat türünü artık çok daha yaygın kullanmaya başladık. Yine aynı şekilde bu tip bir e, liposuction yöntemi karın germe yaptığımız hastalarda da karındaki ve beldeki yağları şekillendirmek için de kullanıyoruz. Dolayısıyla belki biraz kafa karışıklığına sebep olabilecek. Çünkü çok fazla çeşit ve türde bir liposuction yapıyoruz ama bunların e, hangi türünün size uygun olduğunu ya da isteğinizin e, sizin anatominizle uyumlu olup olmadığını muayene sırasında etraflıca konuşarak size en uygun ameliyata karar veriyoruz. Bununla beraber biraz önce bahsettiğimiz cilt fazlalığını eğer göz önüne aldığımızda bu cilt fazlalığı bir cerrahi, yani derinin keserek çıkarılacağı kadar fazla değil ise ve deride bir miktar gevşeklik varsa ve yine yapacağımız liposuction'la deride biz de bir gevşeklik oluşturacaksak bu durumda yapacağımız bazı işlemler var. Bunlara da genelde deri sıkılaştırma işlemleri diyoruz. Kullandığımız yöntemler de radyo frekans yöntemleri. Çeşitli cihazlarımız var. Bunlar liposuction e, işlemi bittikten sonra gevşeyeceğini düşündüğümüz ya da e, hali hazırda gevşek olan, olan bölgelerin sıkılaştırması için kullanıyoruz. En fazla hangi bölgelerde kullanıyoruz? Kol bölgesinde kullanıyoruz. Karın bölgesinde, özellikle alt karında kullanıyoruz. Ve yine uyluk içinde bunları kullanıyoruz. Hatta uyluk önüne de uygulayabiliriz. Bu şekilde e, liposuction sonrası oluşan deri gevşekliği ya da hali hazırda mevcut olan deri gevşekliğini bizim için sorun olmaktan biraz daha çıkmış oluyor. Bir diğer çok sık uygulamadığımız yöntemse e, yüksek volümlü liposuction, yani on litre ve üzerinde yapılan liposuction'lar. Bunlar e, temelde hastanın kilo vermesi amacıyla yapılıyor. Ama günümüzde bunları daha e, nadiren yapmaya başladık. Çünkü kilo verme ameliyatları gündeme geldiği için ve daha güvenli bir şekilde uygulandığı için biz de hastalarımıza öncesinde kilo vermesini ve uygunsa eğer tabii ki bu tip kilo verdirme ile ilgili yapılan cerrahileri öneriyoruz. Akabinde hastanın veremediği kiloları <clears throat> e, liposuction yöntemiyle biz almış oluyoruz. Liposuction ameliyatından sonra hastaların dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi de e, hastaların e, şöyle düşünmesi lazım. E, liposuction ameliyatı onlara yemek yeme izni veren bir işlem değildir. Yani biz <laughs> yağlarımızı çektirelim, sonra gidelim istediğimizi yiyelim. Bence bu bunu böyle düşünmemek gerekir. Çünkü e, yapılan liposuction'dan sonra e, eğer hasta çok kısa sürede fazla miktarda kilo alırsa yağ dağılımında anormallikler olacağı için liposuction yapılmamış bölgelerde aşırı yağlanma olabilir. Dolayısıyla hastanın bir miktar daha kilo almamaya, diyetini düzenlemeye özen göstermesi gerekir. Tabii ki eğer böyle bir durum söz konusu olduğunda ilk ameliyattan birkaç yıl sonra yeniden bir liposuction ameliyatı yapılabilir. Ancak ameliyatın kalıcılığı ve etkinin uzun süreli olması açısından yeme alışkanlıklarımıza da dikkat etmekte fayda var. Umarım bugünkü bilgilerimiz sizin için aydınlatıcı olmuştur. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlar kısmına da sorularınızı yazarsanız hepsine cevap vermeye çalışacağım. İyi günler dilerim.